Her hafta bir yere kanalından selamlar. Bu hafta Marmaris Turgut Köyü'nde bulunan ve Türkiye'de sadece bir adet olan piramit mezara gidiyoruz. Bakın şu arkamda. Burası yıllarca türbe olarak bilinmiş, kurbanlar kesilmiş, işte adaklar adanmış, yağmur duaları yapılmış ama aslında bir gladyatörün mezarı. Hadi bakalım şimdi şuradan yukarıdan tırmanarak hemen bir 10 dakikalık yürüyüşle gladyatör mezarın olduğu yere çıkacağız. Başlayalım haydi. Yukarı doğru tırmanıyoruz. Bir araba yolundan çıkacağız. Çıkıyoruz bakalım. Yukarı doğru. <laughs> Bugün biraz serin. Ama bakın çiçekler açmış. Papatyalar burada. Hadi bakalım.
Geldiğimiz yerde şöyle bakın, arabayı bıraktık. Keçiler burada bizi bağırıyor. Hemen şurada yukarıda sanırım şu şekilde bir yol izleyeceğiz oraya. Hadi bakalım. Mezara gitmek biraz çetrefilli. Yani bir tane tabela yok. Bakalım patikalardan bulmaya çalışıyoruz. Hop. Çakın. Geliyoruz, geliyoruz. Geldik, geldik. Geldik. Hadi yukarı. Bakın böyle eğile eğile çıkıyoruz. Biraz daha yukarı çıktık mı büyük ihtimalle sola doğru döneceğiz. Yol düzelecek. Evet, çok az kaldı. Ama çok az kaldı. Bakın. Şurası olması lazım. Mezara çıktık ama <laughs> öyle bir yerden çıktık ki komando eğitimi gibi. Mezarın sol tarafında ve sağ tarafında yollar var ama bir tane tabela yok. Biz en kötü taraftan tırmanmaya çalıştık. Meğersem burada da varmış. <laughs> Aşağı doğru iniyormuş. Çok da rahatmış. Ama yapacak bir şey yok. Geldik sonuçta. Mezarımız da bu. Bu mezarın özelliği ne? Burası milattan önce 300 ve 400 yılları arasında yaşamış olan Diagoras isimli bir Yunan boksöre ait. Daha doğrusu onun ailesine ait. Burada Türkiye'de tek örneği olan bir yapıya bakıyorsunuz şu anda. Piramidal bir yapıya sahip. Başka Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Girişinde bir tane kitabe var. Bu kitabede diyor ki ben diyor her şeyin üstünde olacağım. Yani büyük ihtimalle piramidin tepesinden kastediyor. Oradan işte kötü niyetli olan kişileri gözlemleyeceğim diyor. Demek istediği de şu, yani yukarıda araştırmacılar 4 tane arslan ne derler ona, heykelinin bulunduğunu düşünüyorlar. Hani oradan aşağı gözetleyecek ki mezarla birisi geldiği zaman o işte onu kovacak ya da onu ne diyecek, korumaya çalışacak işte mezarı. Böyle bir hikayeye sahip bir yer. Gerçekten tam bir yarda yapılmış. Yani sol taraftan ulaşmak çok zor. Sağ taraftan doğru buraya gelmek lazım. Şimdi mezarın içerisine girelim. Bakalım mezarın içerisi nasılmış.
Şimdi bu yapının içerisine gireceğiz. Yukarı doğru bakacağız. Işığı da bağladım. Bakalım daha net görüntü alabilecek miyiz? Bu arada kitabesi şurada. Tabi neredeyse silinmiş. Bakın bilmiyorum, harfler seçilebiliyor bazıları ama neredeyse silindi, silinecek. Bunu çözdüler. Burada 8 satırdan oluşan, az önce sizlere bahsetmiş olduğum işte mezarı koruyacağım. Burada eşim ve işte ben bulunuyorum şeklinde ifadeler geçiyor. Şimdi içine girelim bakalım. Hoppa. Tabii içerisi defineciler tarafından alt üst edilmiş. Evet, şöyle kenarına doğru geleyim. Bakın şu an baktığınız şey tam milattan önce 300'den 2300 yıllık, 2400 yıllık bir yapıya bakıyorsunuz. Üst üste dizilerek yığma şekilde yapılmış. Üst kısmına bakın. Yani tamamen piramidal olarak burayı döndürmüşler. Aşağıyı size gösteriyorum. Bakın buraları hep kazmışlar. Hatta şurada giysi parçaları var. Ne kadar kazdılar tabi bilmiyoruz bu kısmı. Tamamen kazılı. Biraz daha şöyle dolaşalım. Bakın. Üst kısmı. Yani hiçbir su sızıntısı vesaire herhangi bir şey orada görünmüyor. Yani bu muhteşem bir yapı. Kesinlikle muhteşem bir yapı. Şimdi bakın bu bir aile mezarı olduğu için hani diğer antik kentlerdeki mezarları hatırlayalım. Bunun da hemen şurada bakın kapı yuva girişleri varmış. Yukarıdan aşağıya doğru. Tabii kapı ya kırdılar, dışarı aldılar onu ya da kırılan parçaları içeriye düştü. Burada bir yerde kapı. Tabii buradaki toprak alt üst olduğu için her şey birbirine karışmış durumda. Ama şu an içinde bulunduğumuz şey Diagoras ve eşine ait ailesel bir mezar ve Türkiye'de tek. Şimdi mezarı incelerken göremediklerimizi de görüyoruz. Bakın şu kenarda ve bazı muhtelif yerlerde sıvalar var. Yani bu taşlar büyük ihtimalle görünmüyordu. Bu tam 2300 yıllık bir sıva. Burada. Tabi defineciler buralarda bir şeyler bulabiliriz diye her taşı buradan kaldırmışlar. Bakın şunlar hep sıva izleri. Karşıyı kırmışlar. Aşağıda da sanırım bir defineci çalışmış. Atleti vesairesi hep orada kalmış. Yani şuradaki taş biraz ilginç. Ona bir bakacağım. Bakın taşta bir oyuk var. Muhtemelen bu kapıya ait olabilir. Böyle bir şey.
Definecilerin burayı kazdığını söylemiştim. Öyle bir hınçla kazmışlar ki burayı. Bakın. Sanırım bu bir kazmanın sapı kırılmış artık yani. Burayı kazarken kırmışlar. Değişik şeyler var burada. Şurada da bir atlet parçası. Ve sahip çıkılamayan bir, ne derler ona, tarihten bize bir emanet daha. Bence kesinlikle burası. Neredeyiz? Marmaris Turgut Köyü piramit mezarının içerisindeyiz şu an. Dışarısına çıkıyorum. Piramit mezarın dışarıdan görüntüsü bu şekilde. Ve ilginç olan şu köşelerde Uğur şimdi buldu. Yukarıdan bakınca burada drone da uçurabiliriz sanırım. Daha rahat görürüz. Oralarda bazı yuvalar var. Muhtemelen oralarda böyle küçük heykeller vardı sağa sola dört bir yana bakan. Ama okuduğum bilgilerde diyor ki bunun yukarısında. Onu da ancak drone ile görürüz. Bir drone uçururuz buradan. Bakalım orada heykel kaidelerin oturabileceği yerler var mı? Bakın yine bir küp parçaları her zaman gibi buralarda var. Hemen şunu da gösteriyorum size. Bakın bahsi geçen oyuk burası. Burada var. Diğer tarafta. Şimdi drone uçurduğumuzda görürüz. Şu köşede de görülebiliyor. Aşağıda da Turgut Köyü'nün manzarası. Tam ileride de deniz var. Diagoras ve eşine ait olan bu mezarda Turgut Köyü halkı askere gitmeden önce tabi gençlerinin böyle bir ne derler onun adeti var. Buradan bir toprak alıyorlarmış. Askere gidiyor. Sağ salim gelirse o toprağı tekrar buraya bırakıyorlarmış. Hatırlayın Sarı Ana efsanesi, Rodos'un fethindeki rol oynayan Sarı Ana efsanesinde de böyle bir adeti vardı gençlerin. Aynı zamanda burada yağmur duası yapıldığı ya da adakların kurbanların kesildiği bir yermiş burası. Ama yapılan araştırmalar gösteriyor ki ve şu kitabede yazılan yazıtın anlamı çıkarıldığında burasının bir gladyatöre, bir boksöre ait olduğu ortaya çıkıyor. Aynı zamanda Yunanistan'da da buradaki boksörün isminde bir futbol takımı var. Diagoras, FC Diagoras şeklinde.
Çok ilginç bir yer bana göre burası. Gezilip görülebilesi yerlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Yapısı olarak itibariyle de Halikarnas, Bodrum'da bulunan Halikarnas mozolesi olması lazım. Onun yapı taşını oluşturuyor. Yani bu olmasa o da olmazdı şeklinde düşünebilirsiniz. Mezarın etrafını gezdiğimizde şöyle bir yapı bulduk. Bakın. Sanki bir haça benziyor ama şöyle yuvarlak bir yapı. Tam da haça da benzetemedik. Ama burada bu şekilde bir taş var. Şöyle yandan baktığımızda da tam bir yarda olduğunu görüyorsunuz. Yapısı itibariyle de fotoğraf çekmeyi sevenler için çok müthiş bir yer. O kadar güzel yapılmış taşlarla ki ve dikkat ederseniz sanki üstünde sıva da varmış ama sıva zamanında dökülmüş gibi duruyor.
Bakıyoruz. Bayağı bir kazmışlar hep kalp şeklinde. Şöyle küçük bir mağara gibi bir şey var. Devam ediyor ama ne kadar ediyor bilmiyoruz. Şöyle tam piramit mezarın altında.
Piramit mezarı gördük. Şimdi çıktığımız yoldan değil de diğer yolu sizlere göstereceğim. En sonda bakın bu şekilde son bir bakış. Köy aşağısı da Selimiye yolu. Aracımız da hemen bakın şurada yol kenarına park edilmiş durumda. Yani siz siz olun, mezarın sol tarafından değil. Bakın biz buradan çıktık ama çok zordu. Dikenler her tarafımızı kesti. Şimdi şuradan bakın bir patika yol var. Oradan aşağı ineceğiz. Hadi bakalım. Bakın. <laughs> Yol bu şekilde. Biz o kadar kötü bir yoldan geldik ki. Ya dedik buraya insanlar acaba nasıl çıkıyorlar? Şöyle bir yerden gelinebiliyormuş demek ki. Oo bakın bir tane daha ağaç devrilmiş. Yolun kenarına indiğimizde oradan gösteririm. Buradan çıkın şeklinde.
Yola çıktık asfalta. İki farklı yol var. Dediğim gibi mezarın solundan ve sağından. Mezarı kendi sağınıza alacak kadar asfalt yoldan gelin. Ondan sonra şu şekilde bir yoldan yukarı doğru çıkıyorsunuz.
Çok da rahat.
Tam da şurada zaten. <laughs> Çok da rahat yol. Biz biraz acemilik çektik. Her neyse. Bir başka yerde bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Turgut Köyü Marmaris'ten selamlar. Saygılar.
Selamlar.
Bye.